Tosun burderim, zor arazi oldum, bir çay versene bana. Oh. Gerçekten kendimi ben arazide hissettim bir an. Bir koyun sesi duydum sanki.
He, benim koyunum.
He benim koyunum. Ne demek he benim koyunum? Albay babanın çiftliği mi burası? Burada koyun olur mu Bruder?
Olmaz mı?
Olmaz mı? Olur mu? Koyun olur mu burada? Eyvah, Aztek geliyor.
Efendim, bakalım burayı hatırlayabilecek misiniz? Burası da kantin.
Eskiden kantin mi vardı? Su bulamazdık, su.
Bırakın bu kantin kuntin işlerini. Memleket işgal altında. Biz burada koyun gibi duracak mıyız?
Aa, haksızlık etmeyin paşam. Biz burada koyun muyuz? Kim o meyleyen? O meyleyen kimse çıksın ortaya, bak menemen yaparım hepinize.
Benim komutanım, ben meledim.
Kadri, evladım, niye meyliyorsun?
Komutanım benim şeyim var, tikim var komutanım. Biri koyun dedi mi ben meyliyorum. Me, bak koyun dedim meledim. Me, bak yine dedim.
Tüh! Rezil ettiniz bizi misafirlerimize, hasta herifler. Neyse efendim, buyurun ben size koğuşları gezdireyim.
Eskiden koğuş mu vardı? Biz koyun koyuna yatardık, koyun koyuna.
Me, koyun dedi, koyuna dedi. Me.
Neyse efendim, buyurun, buyurun, buyurun.
Kerim, Ferit Paşa'yı getirdiğinden emin misin?
Evet komutanım, eminim. Bizzat kendim şahsen getirdim.
Peki. Getirdiğin kişinin adı neden Refet?
Şimdi komutanım şöyle oldu. Ben Yusuf'a söyledim. Yusuf'a söyleyince biz yani Yusuf amcayı almaya gitti. Amca da heyecanlandı. Mış. Yusuf da Yusuf'a hadi gidelim dedi. Mış.
Saçmalama Kerim. Eğer üşenmeyip kontrol etseydin, getirdiğin kişinin isminin Ferit değil Refet olduğunu anlardın. Ya tamam, Refet Bey de eski bir asker. Ona saygımız sonsuz. Fakat bir takım zihinsel problemleri var. Alay komutanımız güç duruma düşmeden bu işi çözeceksiniz.
Komutanım, size bu koltuğu hazırladık. Ferit Paşam da sağınızda oturacak.
Teşekkür ederim. Buyurun arkadaşlar.
Ben nerede oturacağım?
Komutanımın sağında oturacaksınız. Alay komutanımızdan sonra da bir konuşma yapacaksınız komutanım. Buyurun.
Ya ben?
Rütbe ve kıdem sıralamasına göre oturacaksınız. Rütbeniz neydi, yardımcı olayım.